Evet arkadaşlar, Niko Aslaner kanalındasınız. Uluslararası videolar çekmeye devam ediyoruz. Pa, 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 pa.
Çok iyi.
Bir şey diyeceğim. Bunu gösteriyorum. Şu an Tiger Park'a geldik. Kaplanlarla temas kuracağız. Yavru kaplan inşallah severim. Büyükten korkuyorum ama hepsini seveceğiz diye düşünüyorum. Ya Türkiye'de çekmiştik ama temas kurmamıştık. Burada temas kuracağız. Ve Tayland'ın kaplanı meşhurmuş. Yediler.
Hemen al götür eve bunlardan bir tane.
Bunlardan alacağım kendime bu arada.
Ben de alacağım.
Arkadaşlar şu an kaplanları seçtik. Yani seçtik derken ben en büyüğüne gireceğim. Bir de baby'ye gireceğim. Small. Yeni doğmuş değil.
Baby'ye değil. Small'a.
Tamam, small'a gireceğim. Yavru. Onların yanına gireceğiz. Üçümüz de aynısına gireceğiz. Bakalım büyükte ne olacak? Aslında küçük daha hareketlidir diye düşünüyorum. Şimdi yanlarına geçelim. Pat pat pat. Bu Tayland'a özel ça-ça-çaydı. Önceki hayvanat bahçesi videolarımda ben bu şekilde telden çekmiştim. Ama bu sefer direkt yanına gireceğim. Bakalım neler yaşanacak. Açık mı?
Açık.
<laughs>
Bak burada kocaman diyor ki Tiger may spray.
Şuraya.
Bir daha arkasını döndü.
Ana piç piç demek zorundayım. Suratıma işedi. Amına koyayım ya. Kokuyordur. Ananı sikeyim. Çok kötü kokuyor Can, ne yapacağım?
Bilmiyorum. Kamerayı sana veriyorum. Git.
Ya çekemedim bir de ya.
<laughs>
Baksana şuralara. Ananı sikeyim ya. Oğlum tuvalete gitmemiz lazım.
Git.
He, git de senin de bir işesin şimdi orada. Dur işesin Allah aşkına, şunu izleyelim.
İşecek mi işemeyecek mi belli değil ki.
Oğlum ya.
Bayağı baksana buralara kadar işiyor bir de.
Ne o? Bir şey olmasın bana.
Hayvan gibi işiyor.
Abi direkt bak, direkt suratımdan böyle geldi yani. Şu an ben kokuyorum galiba. Ya burası mı kokuyor, ben mi kokuyorum?
Yok burası kokmuyor.
İnşallah, umarım ben kokmuyorumdur çünkü çok pis bir koku var. Kaplan da üstümüze işemedi demeyiz ha. İşedi mi, koku mu bıraktı onu da anlamadım. Bence koku bıraktı. He?
Hayır hayatım, kokmuyorsun ya.
Hayır öyle değil yani. Çiş değil bu. Değil mi Can?
Bu koku bıraktı.
Aynen. Benle çiftleşmek istiyor galiba.
Oğlum herkes gördük mü?
Şu an nerelere dokunabileceğimizi gösteren bir fotoğraf gösterdiler.
Evet. Tamam, okey.
Kafasına hep dokunacağım. Tam tersini yapacağım.
And then you have to attention to the staff inside.
İnşallah ısırır seni.
When you go to tiger.
Okey. Gel gel gel.
Saldırırlar mı diye sorar mısınız?
Saldırmaz.
One at a time. Approach them from behind.
Öbürü çok sinsi bakıyor.
Şu an konuşamıyorum.
Sit on the table.
Oradan vurdum bana patiyi dağıtır ama.
Not tiger.
Oh, ilk defa dokunuyorum. Yani şu an ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım ya. Vallahi. Her şey tek hata payın yok yani. Kurtta falan kurt saldırısına uğradım. Al. Da bunda hata payın yok direkt.
Al şunu al.
Ya şuram nutkum tutuldu.
Bir şey diyeceğim, bağlayamıyorum. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Ben normalde çok severim. Ama kıyafetime saplandı gözleri. İçeride bağlamak zorunda kaldım. Normalde çok güzeldi elbisem ama şu an nasıl çıkacak bilmiyorum. Oturabilir miyim? I'm sit. Okay, benim kıyafetimi görüyor ama söyler misin Can?
Tamam otur, adam sana otur diyor.
Kıyafetimi görüyor.
Sıkıntı yok. Otur.
Okay. Okay.
Okey diyor, ona güven.
Bana bakıyor şu an.
Dokun.
You can touch tiger. Siktir, diğerlerini çekildi. Diğerlerini çekildi.
Sikerim belanı ha yavşak.
Niko sevecek mi biraz daha?
Oğlum açığız şu an ha. Yaptıkları hareketlere bak.
I think they don't do anything.
Ya buradayız ve oyun oynuyorlar.
Not do anything, but they can
Aynen.
Şu an sert sevmemi istiyor ve kamerayı da o aldı.
İster misin aşkım?
Hani bir çok güvencemiz de yok. Ses verir mi acaba? Şimdi büyüğe geçeceğiz. Büyük, da büyük, big
big up there. This one 10 months.
10 aylık, 10 aylıkmış arkadaşlar.
10 aylık mı?
10 months. That one 7 months.
O da 7 aylık.
O 7 aylık. Yeter bence.
Sana saldırsın diye hareketler yapıyorum. Şeyime vurdu.
Gidelim hadi.
Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım. Tut bunu.
Bir şey diyeceğim, ben çok beğendim ama çok korktum ilk başta. Çünkü ilk korkmamın sebebi şu eteğim normalde bir uzundu. Elbisemin işte eteği. Elbisemin eteği ne ya? Neyse. O yüzden onları sevmediklerini söylediler. Ben orada bir gerildim çünkü bir anda üstüme çullanabilirler yani. Çünkü oyun zannediler
Bu arada adam
Bu arada
herhalde.
şeyin farkında da değil. Başka bir kaplan benim suratıma koku bıraktığı için sprey attı yani böyle. O onun farkında değildi. Belki ona da sinirlenebilirdi. Ondan da korktum. Benim içimde öyle bir korku vardı.
Keşke söyleseydim bu detayı.
Ve şöyle hani kurt saldırısı falan ben yaşadım. Köpek saldırısı da yaşadım kendime. Ama bunda şansın yok. Tek atar. Ya tek atar ve kaçma şansın yok. Can, senin duyguların. Bu da bu arada küçük o.
Ben aşırı aşırı gerildim. Bir de büyüğüne geçince
Niko iğrenç kokuyorsun.
Ben değilim ama koyayım.
çıkmamız lazım. Büyüğüne geçince var ya, boku yiyeceğim. Thank you.
Şu an diğer salığın yanına gidiyoruz. Ve bu daha daha seksi duruyor bence bu.
Çok büyük.
Bir dakika, böyle ayaktayken falan mı seveceğiz onu anlamadım.
Bilmiyorum. Şu an gerginim zaten.
Yoksa oraya mı götürecek?
Git oradan.
Sevebiliyor muyuz? Bir şey de demiyor ki.
Evet.
Okey. Yalnız bu bildiğin kas yığını ya.
Kötü çekiyor benimki, ışıklı. Al.
Sana benimkini boşuna mı verdim? Sana benimkini boşuna mı verdim?
Sus artık. Ay.
Ne oluyor oğlum? Aklım gitti biliyor musun? Kaplana bakmıyor hiç.
Bende de aynısını yaptı dedim ya bak diye. Oğlum bunun dişleri var ya, bir ısırsa Allah belamı versin ortadan ikiye bölünürüz.
Hey. Adam şu an hiç bakmıyor. Ben o kadar gerildim ki. Ben gidiyorum. Diğerleri şey yaptı.
Tamam mı?
Bekle bir daha.
Yağmur ya.
Ay çok güzel bir duygu gerçekten.
Is it okay?
Bayıldım ama
Oh.
Kapın kap.
çok korkarak şey yapıyoruz, fotoğraf çekiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Adam bazen bakmıyor. Ama şöyle bir şey var. Şunu anladım. Bunların hepsine bayağı bir uyuşturucu basıyorlar.
Evet, evet.
O kötü. Bizim Türkiye'de o kadar öyle bir şey yaşamadım ben.
Gel.
Çünkü hatta içeri girip sevmiyorsun.
Gel hadi gel.
Bence bunun olmaması lazım.
Bekleyin.
Bu arada fiyatlarından bahsedeyim.
Hı? Aa, 6 o'clock. Okay.
Fiyatlarından bahsedeyim biraz. Dur, sizin sesiniz duyuluyor.
<laughs> Thank you. Thank you so much.
Şimdi üçümüz girdik. Ya kişi başı fiyattan bahsediyorum. Hem büyüğe en büyüğüne bir de small 7 aylık 10 aylık civarındaki kaplanlara paket olarak 1500 baht verdik. Yani Türk parasıyla aşağı yukarı 1300-1200 lira civarında bir para ödedik.
Tele dokunma.
Fakat daha demin de dediğim gibi çok fazla uyuşturucu basıyorlar. Bizim Türkiye'de böyle bir şey yok. Bence olmaması da lazım. Hani sadece kaplanlarla veyahut da aslanlarla fotoğraf çekilmek için böyle durmadan yok muymuş?
Bunlarda uyuşturucu yokmuş. Uyuşturduğun zaman yürüyemiyorlar. Sadece yatıyorlar.
Nasıl o zaman sakinleş, nasıl bize ısırmıyor?
Yok hayır, öyle bir şey yok bence. O bence bunların uydurduğu bir yalan.
Yok yok.
Bunlar da uyuşturucu olmama şansı var mı sence?
Uyuşturmuyorlarmış. Sordum ya. Aa, yine ıslattı.
Tam ne dedi? Ne dedi?
Hayır, uyuştursak dedi hareket edemez dedi. Sadece yatar dedi, kafasını oynatır.
Yok abi, öyle bir şey yok. Bu mesela hayvanla alakalı bilgili olanlar yazacak.
Ben şeyde gördüm. Darıca'da. Bir tane uyuşturulmuş kaplan vardı.
Abi normal sence
Hareket
Ya Can çok
vahşi bir kaplanın bu kadar hareketsiz
edemiyordu.
sinirliyim şu an.
gezmesi normal mi? Bence değil.
Neyden?
Can'ın dediğine göre uyuşturucu yokmuş. Fakat bence var. Yani kaplanlardan bu kadar. Biraz ben uyuşturucu olduğunu düşündüğüm için üzüldüm sonda. Öyle anladım çünkü. Yaptığı hareketlerden dolayı. Ama yok deyince de biraz mutlu oldum. Bilmiyorum yani.
Oğlum yok yok. Ben uyuşturulmuş gördüm. Gram hareket edemiyor.
Oğlum mikrofon yok, konuşuyorsun.
Sana anlatıyorum ben.
Ha, söyle.
Ben uyuşturulmuşu gördüm. Gram hareket edemiyorlar. Böyle bu bildiğin yürüyor, zıplıyor. Manyak mısın oğlum?
Tamam, o zaman sevindim. Ama aşırı korkunç bir his. Aşırı güzel bir his.
Ben full terledim ya. Gerildim, o kadar gerildim.
Ve bayağı terledik. Şimdi yağmur başladı. Otele nasıl döneceğiz bilmiyorum.
Video bu kadardı. Eğer bir şey olursa tekrar açarım. Görüşmek üzere. Ça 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 ça.
Evet.
Yo.
Hayır. Soldan.
Bu kaplan ayağıma ne yaptı amına koyayım ya?
Siktir git.
Yaptı.
Nasıl, nerede oğlum? Ne var burada mı? Siktir taşıyorum.
Üstüme işedi. Allah belanı versin, üstüme işedi.
Vallahi işedi Tuba.
Yemin ediyorum işedi.
Beter olsun yengeç. Hoş geldin.
Ha bu arada Budist olduk.
Ha?
Budist olduk. Şeyleri versene.
O zaman siz Allah'ınız benim bundan sonra.
Hayır sana da şey yapalım mı?
Ne?
O ayin şeyini aldık. Kitini aldık. Cidden ayin kitini almadın mı tütsü?
Ay gitti değil kanka, normal tütsü aldık.
O Budist kiti o.
Niko seni çok kandırdılar yavrum.
Ne haber kanki?
Yenge hoş geldiniz.